Elif, seninle buluşalım mı?
Efendim?
Aman olur dışarıda bir yer olsun.
Tamam, ben hemen çıkıyorum.
Tamam hayatım.
Ben de sizi bekliyordum Ömer Bey. Babanız odanıza girince rahatsız etmek istemedim.
Evet. Ben de eşimle buluşacaktım. Hemen çıkmam gerekiyor.
Yok, fazla vaktinizi almayacağım zaten. Akşam görüşüyoruz değil mi?
Evet, görüşeceğiz.
Güzel. O halde iyi günler.
Size de. Anlayacağım babama söyleyemedim. Ve bu akşam süre doluyor.
Biraz daha zaman isteyemez misin?
Ben de böyle düşündüm. Bu gece gidip konuşacağım. Belki anlaşırız, belli mi olur?
İnşallah Ömer. Nasıl dua ediyorum bilsen. Bu kadın da canavar değil ya.
Nasıl böyle bir şey yaptım ben? Nasıl baba olacağım ben Elif? Böyle baba mı olur?
Ne olursun böyle düşünme, sakın moralini bozma.
Ben nasıl böyle bir düşüncesizlik yaptım, deli miyim? Tek istediğim çocuğuma güzel bir hayat vermekti.
Vereceksin Ömer. Bunun parayla pulla ilgisi yok. Hem belki böyle bir tecrübeye ihtiyacın vardı, kim bilir?
Ne tecrübe ama. Ne oldu? Korkuyor musun? Ha? Gel bak, korkacak bir şey yok. Gel beraber kayalım. Ha? Tut elimi. Hadi. Hop. Bak korkacak bir şey yok, gördün mü? Aferin sana.
Sen çok iyi bir baba olacaksın Ömer.
Ah canım. Hadi git annene. Hadi.
YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.